Düğününü açık havada yapmayı planlıyorsan bu video tam senlik. Çünkü bu videoda hayalindeki o büyülü atmosferi nasıl yakalayacağını ve açık hava düğünlerinde dikkat etmen gereken tüm detayları konuşacağız.
Düğün.com.
Öncelikle sadece manzaraya aldanma çünkü açık hava düğünü dediğimiz şey sadece manzara değildir, mekan da çok önemli. Deniz kenarı, orman içi, boğaz manzaralı kır bahçesi olsun. Sadece görselliğe odaklanma, mekanın altyapısı ve hizmetleri de çok önemli. Deneyimli, isteklerini anlayan ve bunlara yanıt verebilen bir mekanla çalışabilmen çok önemli. Bu nedenle mekan araştırmanı yaparken sadece fiziksel özelliklerine odaklanma, aynı zamanda sundukları hizmetleri de mutlaka detaylarıyla öğren. Hava koşullarını düşününce bir B planı yapmak şart. Açık hava düğünlerinde ya yağmur yağarsa, fırtına çıkarsa sorusu hep akılda olur. Bu nedenle bir B planı mutlaka olmalı. Şeffaf tenteler, pergole sistemleri, kapalı alan seçenekleri ve hızlı aksiyon alabilen bir organizasyon ekibi bu noktada çok kritik. Kuş sesine karşı mikrofon gücü. Dış mekanda ses dağılır. Bu nedenle arkada oturan davetliler evetimi duymadı gibi bir problemle karşılaşmamak için mekanın ses sistemi çok güçlü olmalı. Düğün boyunca hem müzik hem de anonslar kesinlikle net bir şekilde duyulmalı. Gün batımı ve fotoğraf saatlerinde zamanlama çok önemli çünkü açık hava düğünlerinin en büyülü anı gün batımı saatleridir. Ama dikkat, gün batımıyla yemek, dans, nikah gibi anların zamanı çakışmasın. Fotoğraf saatlerini ve nikah anını gün ışığına göre planlamak çok önemli. Mekanın fotoğraf için en iyi ışığı ne zaman alabileceğin konusunda organizasyon ekipleri deneyimlidir. Bu nedenle düğün planlamanı yaparken zamanlamayı mekanın organizasyon ekibiyle birlikte yapmalısın. Açık hava düğünlerinde sadece çiftin değil konukların da konforu çok önemli. Bu nedenle ulaşım ve mekanın zemini gibi detayları da düşünmen lazım. Ulaşım kolay mı? Vale ya da shuttle hizmeti var mı? Zemin çim mi, taş mı gibi detayları düşünmek seni mutlaka düğün planlamanda bir adım öne taşır. Sadece mum ve loş ışık yetmeyebilir. Özellikle yemek, dans ve nikah anlarında doğru ışıklandırma her şeyi değiştirir. Profesyonel ekipmanla çalışan mekanlar bu konuda sizi rahatlatır. Açık hava düğünleri gerçekten çok büyülü ama bu büyüyü yakalayabilmek için arka planda doğru planlama yapmak şart. Eğer sen de hayalindeki açık hava düğünü için doğru mekanı ve ekibi arıyorsan Düğün.com'a mutlaka gir. Çünkü Düğün.com'da her ihtiyaca yanıt verebilecek açık hava düğün mekanlarını bir arada bulabilirsin. Bu mekanları sana uygun özelliklere göre filtreleyebilir, beğendiğin firmalarla kolayca iletişime geçip fiyat teklifi alabilirsin. Bunun gibi daha fazla videoya ulaşmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.